İyi geceler Temel emice.
İyi geceler Yunus. Hayırdır ulan gecenin bu saatinde ne istiyorsun?
Hayırdır, bir hayırlı iş için geldim.
Gel bakayım içeri.
Abi, <laughs> çiçek aldım sana. Sana layık değil ama çikolata da yoğurdu.
Buyur otur, otur Yunus. Uşağım Cemal, bize kahve yapın. Mecburen katlanacağım ya.
<laughs> Şekerli olsun.
Sen de iyisin inşallah.
Sağlığına razıyım çok şükür. Ne olsun.
De bakayım ne istiyorsun?
Şimdi Temel emice,
Seni eksik olma, ben iyiyim.
afiyettesiniz inşallah.
Sen de iyisin inşallah.
Şükür, sağlığına duacıyım Temel emice.
Afiyet olsun. La anlat bakayım ne istiyorsun?
Şimdi Temel emice, buraya gelmemin sebebi ziyaretimin ana temel maddesi şudur. Şimdi ben Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı kendime istemek istiyorum.
Ne? Kızımı mı istiyorsun?
He.
Ya Yunus, gecenin bu vaktinde bunu söylemek için hiç gelinir mi la?
Ama abi evde öyle uzanırken böyle birden şartlarım tak diye attı. Dedim ula git Temel amcanın kızını iste gel.
Yunus, senin işin gücün yok.
Yok.
Peki kızımı mutlu edebilecek misin?
Edemem abi. Biraz da asabiyim.
Ula Yunus, işin gücün yok. Kızımı da mutlu edemeyeceksin. Gecenin dördünde kızımı istemeye geliyorsun. Sağ kız mız yok.
<laughs> Ben bana kızı vermeyeceğini biliyordum.
Biliyordun mu?
He.
Ulan madem ki biliyorsun niye geliyorsun?
Şimdi abi şöyle bir şey, ayıptır söylemesi. Bizim evde kahve kalmadı. Kahve kalmadı. Dedim ki diyeyim Temel emicem kızını isteyeyim bahanesiyle. Kızını isteme bahanesiyle. Kızı isteyeyim ama bir kahve içeyim orada. Amaç kahve içmek.
Nasıl?
<laughs> Ya. Şimdi Temel emice, Ben geç kalmayayım, gideyim eve yatayım. Sabah erken saatte Dursun Aga'nın kızını isteyeceğim. Sabah kahvaltıyı kaçırmamak için.
Nasıl?
Ha bu çocuğu da alayım. Abi lira param yok çiçek almaya. Ne yapayım?